Yok yok şey.
Evet, evet Sayın Vekilim, e, Türkiye hem iç siyasette hem diğer dış siyasette e, çok karışık bir günler yaşıyor. Özellikle Suriye'den sonra Kuzey Irak'ta da biliyorsunuz bağımsızlık ilan edilmesi ve referandumla ilgili biraz önce de açıklama geldi. E, referandumun ertelenmeyeceği yönünde. E, ilk etapta e, Türkiye'nin dış siyasetteki konumuna baktığımız zaman e, Kuzey Irak'taki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Kuzey Irak'ta tabii Milliyetçi Hareket Partisi olarak tutumumuz çok açık ve net. Kuzey Irak'taki referandumun yapılmasının savaş sebebi olacağını Sayın Genel Başkanımız e, geçtiğimiz günlerde yaptığı basın toplantısında açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi olarak özellikle Suriye'de ve Irak'taki Türkmen kentlerinin P K K'nın eline geçmesini asla ve kata kabul etmiyoruz. Bu konudaki tavrımız açık.
Hı hı. Ee, özellikle bir yandan da Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Amerika'da Avrupa Birliği toplantısına katıldı. Önemli açıklamalar da yapıldı.
Amerika'da Birleşmiş Milletler'de.
Evet, e, bugün de e, Sayın Trump'la görüşmesi var. Özellikle bu e, FETÖ konu, konusunda Türkiye'nin büyük baskısı var. Siz de e, FETÖ'de darbe komisyonundaydınız. Hem FETÖ'nün FETÖ'nün iadesiyle ilgili hem FETÖ ile ilgili mücadeleler de e, gündem konusu. Bununla ilgili hem FETÖ mücadelesiyle ilgili hem de Amerika'daki görüşmelerden nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Şimdi tabii FETÖ'nün iadesi konusu gene Türkiye'de yargılanması konusu önemli bir konu. Ancak e, FETÖ konusuna gelince Türkiye'de yapılması gereken çok iş var. Tabii FETÖ'nün getirilmesi kadar önemli olan. E, malum e, yüz binden fazla kamu görevlisi mesleğinden ihraç edildi. Bunlarla ilgili olağanüstü hal işlem, işlemleri inceleme komisyonu e, çalışmalarına başladı. doksan sekiz binden fazla kamu görevlisi bu komisyona kendi durumunun yeniden incelenmesi için mağdur olduğu gerekçesiyle müracaat etti. Şimdi bizim tabii Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu FETÖ ile mücadelede belirttiğimiz en önemli eksiklik şu. Bilmem neredeki öğretmeni buluyoruz. Polisi buluyoruz. Şunu bulduk, bunu bulduk ama bunları atayan il müdürleri, valiler, müsteşarlar, genel müdürler, bakanlar nerede? Yani FETÖ'nün üst bürokrasi ayağı ve siyasi ayağı ortaya çıkmadan biz kendi içimizde FETÖ'yü tamamlam çözemeyiz. Bunları çözmeden FETÖ'nün kendisinin gelmesi ya da gelmemesi Türkiye'de neyi değiştirecektir, neyi düzeltecektir? Bu bakımdan FETÖ'nün gelmesi elbette ki bu FETÖ ile mücadele konusunda yargıda Türk yargısına hesap vermesi önemlidir ama bunun Türkiye'deki bütün özellikle siyasi ayağını ve üst bürokrasideki ayağının, kripto ayağının muhakkak hesap vermesi lazım.
Bu bağlamda Sayın Vekilim, siz darbe komisyonunda da görevliydiniz. Bugüne kadar yapmış olduğunuz birçok da öneri, öneri verdiniz. Belki de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en çok öneri veren vekillerden de bir tanesiniz. FETÖ'yle o komisyondan itibaren FETÖ'yle mücadele konusunda şu anda Türkiye'nin geldiği aşama ne düzeyde ve yeterli buluyor musunuz bu mücadeleyi?
Ya FETÖ ile mücadele konusunda önemli şeyler yapıldı. Yani bugün Türkiye'de yargıdan aşağı yukarı dört binden fazla hakim ve savcının tutuklanması önemli bir olay. Ben Kendi meslektaşlarını tutuklayan hakim ve savcıların yarın FETÖ'nün siyasi ayağını ve bürokrasi ayağına da aynı duyarlılıkla üzerine gideceğine inanıyorum. Ama bugüne kadar buna FETÖ ile mücadele meselesine bir bütün olarak baktığımızda yapılan mücadelenin e, olduğunu görmekle beraber bunun yeterli olduğunu ve FETÖ ile mücadelenin sağlıklı yürüdüğünü de söylemekte zorlanıyoruz. Çünkü e, Türkiye'de siyasette e, FETÖ'nün desteği olmadan, siyasetin içerisindeki yapı olmadan devletin içerisine yüz binlerce kamu görevlisinin girmesi mümkün değil. Bu bir sorun. İkinci sorun, FETÖ'den boşalan alanlara yeni e, cemaat yapılanmalarının, yeni efendim başka yapılanmalara alan açılmasına da biz itiraz ediyoruz Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Bunu hem Darbe Komisyonu, Araştırma Komisyonu üyesi olarak ben söyledim. Genel Başkanımız söyledi, Grup Başkan Vekillerimiz söyledi. Hepimiz söylemeye devam ediyoruz. Dün bakıyoruz işte e, alınan kaymakam, hakim, hekim bilmem ne ByLock'tan içeri alınıyor. E bugün yenisini alırken başka cemaatlerden referans istiyoruz. Bu böyle bir şey olmaz. Yani insan yanlışı bir kere yapar, aynı yanlışı iki defa yaptın mı bu o zaman bizim inancımıza da aykırı. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Bir Müslüman aynı delikten iki defa sokulmaz diyor. E şimdi bunu bile bile aynı yanlışlarda ısrar etmenin bir anlamı yok.
Sayın Vekilim, özellikle M H P'de son zamanlarda o referandum sürecinden sonra parti içinde birçok partinin istifa ettiği yönünde, partinizden daha önce de adaylık olan Meral Akşener'in yeni bir parti kuracağı yönünde açıklamalar var. Önümüzdeki günler herhalde açıklanacak. Siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem istifa eden M H P'lilerle ilgili ve bundan sonraki süreçte Meral Akşener yönetimindeki siyasette neler bekliyor M H P'yi?
Şimdi arkadaş, şimdi yeni bir parti kurulması bizi ilgilendiren bir şey değil. O partiyi kuracak olanlar nasıl bir parti kuracaklar? O onların meselesi ama bildiğimiz şey şu. Yeni partiyi kuracak olan zatlar diyor ki bizim kuracağımız parti ülkücü bir parti olmayacak. Bizim partimizde bozkurt yapmak
Yani Türkçü ve milliyetçi kavramların dışından bir parti kuruyor.
dışında olacak. Yani başbuğun resmi olmayacak, ülkücü bozkurt işareti yapmak mümkün olmayacak, şu olmayacak, bu olmayacak. Ha, bütün buna rağmen M H P'nin sırtından kurban kesmeye çalışılması ve M H P'de üzerinde bir algı operasyonunun yapılmasını şiddetle lanetliyorum. Yani dün bir gazetede gördüm. Muğla'da Milliyetçi Hareket Partisi on bin kişi istifa etti diyor. Onu yazan şerefsize şunu sormak istiyorum. Kim yazdıysa Muğla'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin sekiz bin beş yüz üyesi var. sekiz bin beş yüz üyenin on bin tanesi nasıl istifa ediyor? Bunu yazan gerizekalı hangi hocadan matematik okumuş? Bunu da bir anlatması lazım bize. Onun öbür tarafında e, bize şu ana kadar istifa ettiğini e, tespit ettiğimiz ilçe seçim kurulları üzerinde yaptığımız araştırmayla Muğla genelinde partimize üye olup da istifa eden insan sayısı seksen sekiz kişi.
Yani bu kadar yalan dolan üzerine kurulacak bir partiden de Türkiye'ye bir hayır geleceğine inanmıyorum.
Peki. Bir vaktiniz var, zamanınızı almak istiyoruz. Bu ayrıntılı bilgiler için teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa yine alalım. Bekleyen arkadaşlar da var.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Muğla Milletvekili e, Mehmet Erdoğan e, gündemle ilgili sorularımızı yanıtladı. Gelişmeleri an ve an takip etmeye devam edeceğiz.